Söyleyeyim. Fırfır yeter be. Aa, chat şeyi bilmiyorsunuz siz, onu söylemeyi unuttum ben size. <coughs> Ankara'dan döndüm. Aile evinde kalıyorum. O sıra fırfırı bizimkilere bırakmıştım. Ee, geldim o gece yattım. Tabii fırfır aldım. Benim yattığım odaya aldım. Sabah bir kalktım. Bacağımda bir hareketlilik var. Hani ne olur, fırfır olur. Sağa sola döndüm falan, uykumaya devam ediyorum. Bacağımda hareketlilik durmuyor. Kafamı kaldırdım, bir baktım. Fırfır kaldırmış bana yürüyor. Fırfır kaldırmış bana yürüyor. Ne sıçmış ne işemiş. İlk tecrübesini bende yaşamaya çalışıyor. Böyle sağa sola boşa falan kendini ittiriyor. Seni gidi amatör porno starı. Değil mi lan? He? Kaldırmış bana. Görmen lazım. Döndüm. Tuttum ayağını tam bir çektim, dedim ne yapıyorsun sen ya gerizekalı. İnsan insana yapar mı dedim. Dedi. Hayvan insana yapıyor zaten. Dedim haklısın abi, buyur ayağım. Değil mi lan? Ama cidden kaldırmıştı. Serçe parmağım kadar var. Yok lan o kadar değil. Ne bakıyorsun salak salak? Yalan mı söylüyorsun? <laughs> Delirttin lan beni diye atlayacak üstüme. Çıldırıyorum ya.